Tekrar herkese merhaba. Scratch'le Labirent oyunu bölümümüzün, dersimizin ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Bu ikinci bölümde yapmamız gereken şey şu. Karakterimizi hareket ettireceğiz ve duvarları çarpmasının önüne geçeceğiz. Çarptığında tekrar başa dönmesini sağlayacağız ve karakterlerimizin konumlarını ayarlayacağız. Ama ilk önce bir önceki derste yapmayı unuttuğumuz şeyi yapalım. Nedir o? Levels'ı gizlemedik. Yani bayrağa bastığımızda bakın levels ilk kısımda gözüküyor. Play butonunun üstünde gözüküyor. Bunun için de levels'ı gizleyelim. Nasıl yapacağız? Bayrağa tıkladığımızda levels kendini gizlesin. Tıkladım. Ama play'e bastığımda da gözükmüyor. Bunun önüne nasıl geçeceğiz? Oyun başladı haberini aldığımda, bu ne demek? Play tuşuna basıldı, yani şu oynama tuşuna basıldı demek. Oyun başladı haberini aldığımda da kendini göstermesini sağlayacağım. Tıkladım. Güzel. Şimdi bundan sonraki kısım ise konumlandırma. İlk yapmam gereken şey o. Çünkü birisi gelip şu oyun, biz buna kod olarak mesela Ghost'a kod olarak buradan başlayacaksın demezsek eğer, birisi gelir bunu buraya alır. Play tuşuna basar. Bakın buradan başlar. O yüzden yapmam gereken şey ne? Start noktasına karakterimi yerleştireceğim. Ama ilk önce şimdi bu Ghost'a ben şunu dersem, sen işte şu konuma git. Mesela şu anki Ghost'un konumu neymiş? Eksi 204'e 99'muş. Sonra aynı şeyi benim start için de söylemem gerekmiyor mu? Hemen hemen benzer bir konum. Evet. Ghost start'ın üstünde durması gerekmiyor mu her seferinde? Evet, başlangıç noktası çünkü orası. Biz o zaman şunu diyelim. Start'a bir konum verelim. Mesela başlangıç konum start'ın burası olsun. Şöyle şurası olsun. Kaçmış bu? 203'e 93. Bunu biz düz yapalım. 200'e 90 yapalım. Şöyle. Tamam. Eksi 200'e 90. Eğer buraya artı 200 yaparsanız ekranın sağına gidecektir. Eksi 200 yaptım. Yerleştirdim. Şimdi Ghost'ta da şunu diyeceğim. Yani start'a aslında kod olarak da bunun aynısını demem lazım. Ne diyeceğim? Oyun başladığında sen eksi 200'e 90 konumuna git. Bastım. Bastım. Mesela ben bu start'ı alıp buraya koysam bile artık bundan sonra bayrağa bastığımda, play tuşuna bastığımda buraya kendisini götürecek. Ghost'ta da şunu diyeceğim. Oyun başladığında sen şu konuma gitme. Buna gerek yok. Nereye git? Start noktasına git. Start line'a git. Bastım, tıkladım. Bakın buraya geldi. Mesela bunu buraya aldım. Bastım. Buraya geldi. Bunu buraya aldım. Bastım.
Tekrar basalım. Bakın buraya geldi. Şimdi bazen şu olabilir. Start noktası Ghost'un üstünde kalabilir. Bunu şöyle yapabiliriz. Start noktasını her zaman ya da Ghost'a diyeceğiz kodu, fark etmez. Mesela Ghost'a söyleyecek olursak görünüme geldim. Dedim ki sen her zaman en ön katmana git. Tıkladım. Bakın start'ın üstüne geldi. En ön katman ya da start line'a da şunu diyebiliriz. Gerek yok ama sen her zaman en arka katmana git. Aynı şey. Bunları da yazdım. Şimdi finish noktasının konumunu ayarlayacağım. Finish noktasının konumu da 200'e 100, eksi 155'miş. Bunu biz yine düz yapalım. Eksi 160 yapalım. Şöyle altta olsun. Buna da aynı şeyi söyleyeceğim. Oyun başladığında eksi 200'e eksi 160'a git. Bu sayede artık bunun konumunu değiştirmiş olsalar bile tekrar başlata bastığımda tekrar olması gereken yere geri gidiyor. Levels'ı da hareket ettirilebilir belki diye bunun da konumunu ayarlayalım. Bu zaten tüm ekranı kapladığı için bunun konumu da 0'a 0 olmak zorunda. X'i 0, Y'si 0. Bastım, çalıştırdım. Evet. Bütün karakterlerim şu an doğru bir şekilde konumlandırılmış durumda. Bundan sonra artık karakterimi hareket ettirmek istiyorum. Yapmam gereken şey Ghost'a tıkladım ve şöyle diyeceğim. Eğer algılamaya geldim. Bir tuşa basıldıysa, hangi tuşa basıldıysa, yukarı ok tuşuna basıldıysa karakterimin yukarı gitmesini istiyorum. Şimdi şu yan tarafı inceleyecek olursak, konumlandırmanın olduğu X ve Y koordinatlarına bakacak olursak, Y koordinatı yukarı çıkmasını sağlıyor. Aynı zamanda aşağı inmesini sağlıyor. O zaman ben buradan harekete gelip Y konumunu ben her tuşa bastığımda değiştir diyorum. 10 değiştir demek şu. 10 birim yukarıya kaydır. Mesela şu an Y konumu kaçmış? 90. 10 arttırırsam ben yukarı tuşa bastığımda buradaki konum 100 olacak. Çalıştırdım. Yukarı tuşa bastım. Hiçbir şey olmadı. Bunun sebebi şu olabilir diye düşünüyorum. Eğer bloğa yapışık değil, yani oyun başladığı haberini aldığının altında değil. Bunu buraya koydum. Tekrar çalıştırdım. Bastım. Tekrar yukarıya basıyorum. Yine yukarı çıkmıyor. Bunun sebebi şu. Çünkü bu kod sadece bir kere çalışıyor. Benim bunu süreklinin içine almam gerekiyor. Sürekli içine alırsam Bu kod sürekli olarak çalışacak ve ben her yukarı tuşuna bastığımda 10 birim yukarı gidecek. Sürekliyi aldım ve bunu getirdim buraya koydum. Başlattım. Play tuşuna bastım. Yukarı tuşuna basıyorum. Bakın yukarı çıktı. İlk kere bastığım için Y konumu 110 oldu. Bir daha bastım. 150 oldu. Bir daha bastım. Yukarı çıkıyor sürekli. Eğer sizin karakteriniz başlata basıp tekrar geri döndüğümde karakteriniz çok hızlı gittiğini düşünüyorsanız buradaki 10'u azaltabilirsiniz. Mesela burayı 5 yaptım. Çalıştırdım. Yukarı doğru gidiyorum. Bakın daha yavaş çıkıyor artık. Beşer beşer çıkıyor. Daha da yavaş gitsin isterseniz 3 birim yapabilirsiniz mesela. Şöyle güzel. Ben 3 birim olarak hareketimi sağladım. Peki aşağı inebiliyor mu? Şu an aşağı tuşuna bastığımda herhangi bir hareket yok. O zaman bunun aynısını alacağım. Eğer boşluk tuşuna basılı mı değil, bu sefer aşağı oka basılı mı? Eğer aşağı oka basılıysa aşağı indiren konum hangisi? Bakın yukarı çıkartan ve aşağı indiren konum Y. Yine aynı kodu alıyorum. Y konumunu değiştir. Bu sefer 3 yaparsam yine burayı aşağı basmama rağmen yukarı çıkacak. Aşağı basıyorum şu an ama yukarı çıkıyor. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi aşağı inerken sayının azalması gerektiği. Buraya 3'ün başına eksi 3 yazıyorum. Çalıştırdım. Yukarı çıkıyorum. Aşağı iniyorum. Yukarı çıkıyorum. Aşağı iniyorum. Harika. Şimdi sağ solu yapalım. Sağ sol için de kodlar aynı. Sadece Y yerine X'i kullanacağım. Eğer bir eğer daha aldım. Boşluk tuşuna basılı mı değil, sağ ok tuşuna basılı mı? Boşluk tuşuna basılı mı değil, sol ok tuşuna basılı mı? Hareket kısmına geldim. Bu sefer X'i değiştirmeyi seçeceğim. Bakın X'i yap var. Bu o konuma git demek. Yani sen buraya gelir 10 yazarsan eğer, mesela geldim şunu getireyim koyayım. Bunu yazarsam X konumu 10 olacak. Yani karakterimizi buraya getirir. Bu çizgi üstünde bir yere getirir. Bakın X konumu 10. Mesela bunu çalıştırdım. Şu an sağ tuşa bastığım anda buraya ışınlanacak. Çünkü X konumunu 10 yapacak. Yani buradan değiştirmemle buradan 10 yapmam aynı şey. Sağ tuşa bastım. Sağ, bakın oraya götürdü. Daha fazla gitmiyor. X konumunu 10 yaptı. Bıraktı. Ben her bastığımda X konumu 10 yapıyor. Zaten 10 olduğu için hiç hareket ettiğini görmüyoruz. Ama ben bunu gelir 10 yap değil de 10 değiştir dersem Her bastığımda X konumunu bakın şuraya. Şurayı inceleyin ben bastıkça. Arttığını göreceksiniz. Bakın 40, 50, 60, 70, 80, 100, 110. Her bastığımda değişiyor. Ama ben burayı ne yapmalıyım? Yine hız yukarı hızıyla eşit olsun diye 3 yapıyorum. Sol okta da yine X konumunu yapacağım. Niye burada bakın sağ ve sol oku gösteren şey ne? X. Buraya da geldim. Eksi 3 yaptım. Sola giderken eksiliyor. Sağa gidebiliyorum. Sola gidebiliyorum. Aşağı gidebiliyorum. Yukarı gidebiliyorum. Burada herhangi bir sorunum yok. Tabii ki sorun ne? Duvarlardan şu an geçiyorum. Bu duvarlardan geçiminin önüne geçmem lazım. Onu da birazdan yapacağız. Şimdi bu kod bu şekilde. Ama şimdi biz bu kodu bir daha hiç kullanmayacağız. Yani kullanmayacağız derken burada sürekli gözümüzün önünde olmasının bir anlamı yok. Bu oyun başladığının altını bu kadar doldurmanın. Şimdi birazdan duvardan geçmek için de bir sürü kod yazacağız. Burası çok karmaşık hale gelecek. Burayı biraz daha derli toplu hale getirmek için bloklarımı kullanıyorum. Bloklarım şu işe yarıyor. Siz bu kodu bir kere yazıyorsunuz. İhtiyacınız oldukça kullanıyorsunuz. Ve bu kod şöyle kenarda dursa bile, çalışıyor. Şunun içine koyduk. Bunun içinde kullandığınız zaman. Yani bunun altı bu kadar dolu gözükmüyor. Mesela şu an çok dolu. Bunu çıkarttım, şöyle kenara aldığımda ne kadar sade olduğunu görebilirsiniz. Bunu nasıl yapacağım? Bloklarım kısmına geldim. Bir blok oluştur dedim. Ne işe yarıyor bu blok? Hareket etmemi sağlıyor. Hareket dedim. Tamam dedim. Bunu aldım buraya koydum. Bu hareket kısmını da bunun içine koydum. Artık bunu gördüğünde buradaki kodlar kendiliğinden çalışacak. Sürekli tekrarların içinde tabii ki bu. Kodumda herhangi bir, yani çalışmasına herhangi bir değişiklik yok. Bakın aynı şekilde çalışıyor. Fakat nasıl bir avantaj sağladım? Hareketi, yani şuradaki oyun başladı haberinin altını benim sürekli kullandığım alanı birazcık daha sadeleştirmiş oldum. Bir de şöyle bir şey de yapabiliriz. Mesela hızı şuradan belirtebilme şansımız var. Mesela hareketin üstüne sağ tuşa basarsam şurada düzenle dersem buraya bir girdi ekleyebiliyorum. Bunun adı da ne olsun? Hız. Tamam dedim. Bakın buraya bir şey geldi. Ben buraya 10 yazarsam 10 hızında hareket etsin istiyorum. Daha hızlı. Çalıştırdım. Sanki diğer az öncekinden çok bir fark yok. Mesela 100 yazalım. Çok daha mı hızlı gidecek? 100 yazdım. Aynı hızda hareket ediyor. Bunun sebebi şu. Evet, biz buraya hızı 100 yazdık ama şu hızı burada kullanmadık. Mesela bu hızı aldım buraya koyarsam eğer ve şunu mesela 20 yapalım.
Bakın daha hızlı çıkıyor ama daha yavaş iniyor. Daha hızlı çıkıyor, yavaş iniyor. Çünkü niye? Aşağıda hızı kullanmadık. Mesela sağa gitmede de hızı kullanalım. Çalıştırıyorum. Ve sağa çok hızlı gidiyor ama sola çok yavaş gidiyor. Aşağı çok yavaş gidiyor. Yukarı çok hızlı gidiyor. Bunun sebebi ne? Buradaki 20 burada kullanıldı. Buradaki 20 burada da kullanıldı ama burada kullanılmadı. Biz gelir şöyle bir hata yaparsak, bunu alır aynı şekilde diğerlerindeki gibi buraya koyarsak bu büyük bir hata olur. Neden? Çünkü bunların başında eksi var. Evet, biz bunları yine buraya koyacağız ama başında eksi olacak şekilde koyacağız. Bir sayıyı eksi hale getirebilmek için onu eksi 1 ile çarpmak gerekir. Neden eksi 1 ile peki? Çünkü bir sayıyı 1 ile çarparsanız kendisini verir. Mesela 5 çarpı 1 yine 5. 10 çarpı 1 yine 10. Ama eksi 1 ile çarparsanız bu sefer 5 çarpı 1 5, başında ne var? Eksi var. O yüzden geliyorum buradan operatörler kısmından çarpma işaretini alıp buraya koyuyorum. Bunun başına eksi 1 yazıyorum. Neyi eksi 1 ile çarpayım? Hızı. Aynı şekilde bunu da aldım. Eksi 1 yazdım. Hangi sayıyı eksi 1 ile çarpmak istiyorsun? Hızı. Artık burada bakın bütün karakterim şu an, bütün kısımlar, karakterin bütün hareketleri hızlı yapılıyor. Buraya gelir mesela ben 1 olarak değiştirirsem bir daha bunları değiştirmeme gerek yok. Karakterim tüm yönlere çok yavaş bir şekilde hareket ediyor. Buraya geldim, 5 yaptım. Karakterim biraz daha hızlandı. Bizim istediğimiz orijinalde neydi? 3'tü. Buraya geliyorum. 3 yapıyorum. Buraları değiştirmeme, tekrar değiştirmem gerek kalmadı. Mesela ileride bunu niye bu şekilde yaptık? Hani buralar 3 olsa ne olurdu? Ne fark ederdi? İleride şöyle bir şey yapabiliriz mesela. Hani şu şekilde kalsaydın ne fark ederdi? İleride bizim şu avantajımızı sağlar. Bir tane mesela elmas alırız. O bizim hızlanmamızı sağlayabilir. O zaman geliriz. Elmas aldığındaki buradaki 3'ü 5 yap deriz. Otomatik olarak diğerleri de 5 olmuş olur. Elmas aldığında burayı ya da hız madalyası aldığında burayı daha da hızlandır. 20 yap deriz. Buradaki sayı 20 olunca karakterimiz daha hızlı gitmeye başlar. Bu şekilde bizim Kodumuzu yönetmemizi kolaylaştırıyor. Hareket kısmını ayarladık. Bu şekilde hareket yapıyor. Ama şu an problem ne? Duvarlardan geçebiliyorum. Bu duvarlardan geçmenin de önüne geçelim. Yine burada yapacağım. Sonra duvardan geçmeyi de böyle blok haline getireceğim. Çünkü burası kalabalık gözüksün istemiyorum. İlk önce gelelim burada yapalım. Sürekli tekrarın içine geldim. Dedim ki eğer değiyorsan neye? Levels'a. Şu. Buna değiyorsan ne yap? Başlangıç konumuna git. Başlangıç konumuna git. Nasıl söylenir? Start line'a git dersem eğer, tekrar sen rastgele bir yere git diyelim mesela. Duvara değdiğimde beni rastgele bir yere götürüyor bakın şu an. Her seferinde rastgele bir yerden doğuyorum. Duvara her değdiğimde. Ama rastgele bir yer değil de start line'a git dersem aşağı doğru gittim, duvara değdim, tekrar başa döndü. Duvara değdim, tekrar başa döndü. Duvara değdim, tekrar başa döndü. Bakın her duvara değdiğimde beni tekrar nereye atıyor? Start line'ın olduğu yere atıyor. Güzel. Duvardan geçmenin de artık ne yapmış olduk? Önüne geçmiş olduk. Şu şekilde. Peki biraz daha animasyonlu hale getirmek istesek şu ghost'u mesela duvara çarptığında kırmızı olsun. Kızsın, üzülsün ya da. Bunu nasıl yapabiliriz? Ghost'a gelip diyorum ki bir tane daha kostüme ihtiyacım var Ghost'la ilgili. Kostümlerine geldim. Bunun aynısını sağ tuşa basıp kopyasını çıkart diyorum. Kova işaretine basıyorum. Rengini, kovanın rengini kırmızı yapıyorum ve yeşil kısmı boyadım. Bakın bu. Sonra bir tane çizgi çizeceğim. Şöyle buradan isterseniz vektöre dönüştür diyerek çizgi çizmeyi daha kolay hale getirebilirsiniz. Vektöre dönüştür dedim. Çizgi aracımı aldım. Şöyle 10 çok az oldu. Bunu daha kalın bir çizgi haline getirelim. Şöyle. Sonra bu fare işaretini alarak bu çizgiyi hareket ettirebilirsiniz. Sonra bir daha çizgi aracını aldım. Şöyle fare işaretini aldım. Bu çizgiyi tekrar hareketlendirdim. İsterseniz şu noktalı fare aracını alarak bu noktaların boyutunu kısaltabilirsiniz. Bakın şöyle. Noktanın boyutunu kısalttım.
Bu şekilde ayarlamış oldum. Gördüğünüz gibi karakterimi biraz kızgın hale getirdim. Şöyle istersek alta da bir çizgi çizerek mesela. Gerek var mı bilmiyorum ama alta da bir çizgi çizerek şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Ben daha sade yapmak istiyorum. Bu şekilde yapacağım. Kod kısmına geldiğimde bazı ayarlamalar yapmam lazım. Neden? Şu an karakterim son seçili olan kostümünde, yani kırmızıda. O zaman oyun başladığında karakterime ne demeliyim? Oyun başladığında senin kostümün game olsun. Game. Bakın burada yazan ismi. Buna mesela değiştirip kostüm 1. Buna da gelip kostüm ya da kızgın diyebiliriz. Buna da normal diyebiliriz mesela. Kod kısmına geldim. Oyun başladığında normal kılığına geç. Değersen, eğer bir şeye değersen neye geç? Kızgın kılığına geç. Tıkladım. Kızgın kılığına geçtikten sonra bakın biz ne zaman sadece şey yaptık? Normal kılığına geçirdik. Oyun başladığında. O zaman şunu yapmam lazım benim. Kızgın kılığına geç. Biraz bekle. Kızgın olarak biraz bekle. Bir saniye bekle. Sonra tekrar şu kodu biraz mesela ayrıştıralım, anlayalım. Level'a değdiğinde, yani duvara değdiğinde kızgın kılığına geç. Bir saniye öyle bekle. Sonra başlangıç noktasına git ve normal kılığa geç. Tıkladım. Şunu tabii sürekli içine koymam lazım. Çalıştırıyorum. Bakın gitti. Duvara çarptığında bekleyecek. Bekledi. Başlangıca gidip normal kılığına geçti. Gördüğünüz gibi kılığını bu şekilde değiştirebiliyorum. Bu duvara çarpmayı da buradan alalım ve blok haline getirelim. Bloklarıma geldim. Bir blok oluştur. Duvara çarptı. Bunda herhangi bir girdi vermeme gerek yok. Yani mesela hızını mı değiştireceğim? Neyini değiştireceğim? Bunda bir gereklilik yok.
Boş bir şekilde oluşturuyorum. Girdi vermiyorum. Duvara çarptıyı aldım. Bunun içine koydum. Bunu artık şöyle kenara kaldırabiliriz. Ve duvara çarptığında getirdim, buraya koydum. Şimdi çalıştırdığımda karakterim hareket ediyor. Şu hareket sayesinde 3 hızında hareket ediyor. Duvara çarptığında bu kod çalışıyor. Bakın sarı renkli çalıştı. Duvarı çarptıkça bu kod çalışıyor. Duvardan da geçmesinin önüne geçmiş oldum. Bu şekilde ilerliyorum. Tabii ki şimdi bu dersi burada bitireceğiz. Ama sonraki derste ne yapacağımıza bakalım. Sonraki derste artık bunu ikinci bölüme geçirmeyi yapacağız. Yani finish'e değdiğinde şu an ikinci bölüme geçmiyor. Bir sonraki derste de finish'e değdiğinde ikinci bölüme geçmeyi yapıp oyunumuza devam edeceğiz. Bu derslik bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.